Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere küçük bir şey göstereceğim. Bunu gösterme amacım aslında şu. Etrafımda sorulan şeyleri yanıtlamak olacak. Bugün Toilet Tower Defense oynuyoruz arkadaşlar. Oynuyoruz derken bir şey göstereceğim yani. İnşallah bu sefer ses kaydı ve oyun az donar. Büyük ihtimalle siz biraz donuk izleyeceksiniz. Kusura bakmayın o yüzden. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu oyuna bir event geldi. Hemen oraya gidelim. Bilmiyorum biliyor musunuz? Lakin biliyorsanız şuraya da gidelim. Böyle bir pass geldi. Event pass deniyor buna. Böyle işte levelleri var. İşte her levelde başka bir şey veriyor. Bu da 50'de bitiyor. Şunu da alalım. Bu da 50'de bitiyor. 50'de de bunu veriyor. Güzel. İşte burada görevleri var. Bunu yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Zaten yani değmez. Sandıklarınızı açmayın, satın. Shop'a gelelim. Bizim işimiz shop. Bunları görüyorsunuz. Bunlar karakterler. Bizim işimiz bununla değil. Bizim işimiz bununla ve bununla. Şimdi bu şu demek arkadaşlar. Bu eventle beraber oyunda daha önceden olan bir sistem yeri geldi. Tabii ki de sınırlı bir süre için. Yumurtayla elmas almam. Elmas biliyorsunuz ki bu oyundaki en değerli şey. Bununla istediğiniz karakteri, bakın hatta aldım. İstediğiniz karakteri alabilirsiniz. İstediğiniz şeyi alabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Lakin bunu nasıl kasacaksınız? Ve nasıl hızlı kasacaksınız? Bu şeyi yapamayanlar varmış. Bir de arkadaşlar bunu içtiğiniz zaman biliyorsunuz ama söyleyeyim ben, 2x alıyorsunuz. Mesela hemen gösterelim. Şimdi arkadaşlar normal modda, yani böyle haritalarda, şuradaki haritalarda 150 alıyorsunuz. Ama eğer burada kazanırsanız 250 alıyorsunuz. Tek fark bu. Bu haritanın amacı o. Ve XP olarak daha fazla veriyor. XP de o gösterdiğim levelleri arttırma. Şimdi gelecek olursak biz nasıl kolay yumurta kasıp gem alacağız ve bunlarla ne yapacağız? Sakınlıkla, yani kesinlikle ama kesinlikle ben sandık almanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Kesinlikle sandık almayın. Sandık boş bir yatırımdır. Boş bir yatırımdır. Hiçbir işinize yaramaz. Öyle kalırsınız. İnşallah sesim çok baskın gelmiyordur. Şöyle biraz ayarladım. Hatta biraz şöyle yapalım. Fazla geliyorsa da mazur görün. İlk defa uzun bir süreden sonra sırf insanlar bana soruyor diye Discord'da gösterme şeyi duydum. Belki eğer <laughs> iyi bir izlenme alırsa devam ederim. Bu benim ana hesabım değil bu arada. Böyle ana hesap da olmaz zaten. Neyse.
Gemlerle ne yapıyorsunuz? Kısaca hemen anlatıyorum. Bildiğinizi biliyorum. Lakin yine de anlatmam lazım. Bunları alabiliyorsunuz. Bunu alabiliyorsunuz. İşte ondan sonra bunu alabiliyorsunuz. Bunlar bakın bu kazık fiyata satıyor ama bunlar güzel karakterler. Bakın bunu Old Godly satıyorlar falan filan. Her neyse işte yeni gelen Godly'yi satıyor. Her neyse. Siz şimdi alacaksınız. Nasıl kasacağız? Hangi karakterler lazım? Şimdi arkadaşlar önce eğer elinizde küçük de olsa bir birikmişiniz varsa, yani yatırım yapabilecek durumdaysanız, yani en az 2000 geminizin olması lazım arkadaşlar. Önce bunu uygun bir yerden Green Laser alıyorsunuz. Bir yerden bulacaksınız artık. Bu adam kazığa satıyor. Bu alınmaz. Diyelim bunu bir şekilde aldık. Bir tane Santa alıyorsunuz. Bu da saçma bir fiyata koymuş. Bunu 180'e 100'e bulabilirsiniz. Eğer eski fiyattan satan varsa 60-40'a da bulabilirsiniz. Bir tane de bu arkasına vuran, yani tek sıralı vuran karakter. Adını okumak istemiyorum, okuyamıyorum çünkü. Lepreç diyorum ben. Ondan sonra bu karakterlerin üçünü de alıyorsunuz. Bende var üçü de. Bakın üçünü de aldık. Bu üç karakteri taktık. Ne güzel üç tane karakterimiz var. Şimdi bunlarla hemen size şeyi göstereceğim. Nasıl gem kasabileceğinizi ve videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çok uzatmayı düşünmüyorum. Max 10 dakika olursa süper olur video. Hatta 10 dakika alt olursa şu an kasıyor biraz. Olur öyle. Nedense zaten video çekerken kasıyor. Yani videoda ben o şu an kasık oynamıyorum ama siz büyük ihtimalle donarak falan izliyorsunuz videoyu. Siz sadece şu an ana hedefe benim dediklerime odaklanın. Şimdi otoyu açıyoruz. İsterseniz açmayabilirsiniz. Ben hızlı olsun diye gösteriyorum ki her zaman da oto kullanıyorum. Bir tane hemen Green Laser attık. Bu başladı hepsini temizlemeye. Sonra bir tane Santa atacağız. Ha bu arada bu geçerken hiçbir edit yapmayacağım. Arkada şarkı falan da yok zaten. Ne gerek var şarkıya. 2-3 tane konudan bahsedeyim bu sırada. O sırada da burası kalsın. Ben zaten ne yapacağınızı şu an izliyorsunuz. 2-3 tane şeyden bahsedeyim. Arkadaşlar öncelikle şu anda event'in birinci haftası bitti. İkinci haftasına girdik. Bu demek oluyor ki büyük ihtimalle event 2 hafta falan sürecek. Yani diyorum ki size egg'leri kastınız kastınız, harcadınız harcadınız, yoksa elinizde kalır ve siz de üzülürsünüz. Bunun olmasını istemiyorum. Ya istemiyorum derken istemezsiniz yani. Bana çünkü bir şey fark etmeyecek. Neyse.
İşte bunları harcayın. Önce bir söyleyeyim. Hani ben bir ulan tamam bu hadi bu taktiği gördüm 10K'lığa deneyeyim demeyin. Her 400'ü aldığınızda gidip hemen gem alın. Çünkü bunun 5 dakikası sonra bile yok yani. Ben neden? Ben bile alıyorum yani. Görüyorsunuz bende bile var yani. 2500 gem var ve bunu tek günde yaptım arkadaşlar. Tek günde derken maksimum yani 3 saat 4 saat oldu olmadı yani. 4 saatte 5K gem kastım. Benim bir de yan hesabım var. Bunları aynı anda kullandım. Siz eğer benim gibi bilgisayarda değil telefonda oynuyorsanız bunun ihtimali 5000'e düşecek. Yani şey 2.5'a düşer veya 3, 2.5 3 arasına düşecek maalesef. Bunu söylemek zorundayım yani. Evet arkadaşlar, koyduğum sıra böyle bir sıraya koyuyorum hepsini. Bunlar vurmaya başlıyor ve sonrası zaten dünyanın en kolay şeyi. Bunların ikisi vuruyor. Siz buraları upgrade ediyorsunuz. Farmları isterseniz full yapabilir, isterseniz de 6. levelde bırakabilirsiniz. Hemen onu da göstermek için bir tane Santa'ya odaklanacağım şu an. Bunu 6 level yaptığınız zaman verdiği para miktarı sizin oyunu geçmenize olanak sağlıyor. Yani 9K daha verip fulllemenize gerek yok. Yani fulllemenize gerek yok, öyle diyeyim. Ayrıntılara girmeyeyim. Bakın hadi. Şunları da şöyle basalım ki görelim hemen. Bunu yapacağım. Ha, bir de arkadaşlar benim adım gerçek oyunda sadasg1, yorumlara yazacağım. Eğer ki bana hediye atmak istiyorsanız atabilirsiniz ama ben atmanızı tavsiye etmiyorum. Sizin karakteriniz size kalsın, bana karakter falan atmayın. Ama atacağım falan diyorsanız atabilirsiniz. Uncommon'a bile razıyım yani, merak etmeyin. Common da olur. Onu saklarım ben zaten yani. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadardan sonrasını bence yükseltmeyin. Sonra ne yapmanız gerekiyor derseniz bunları böyle böyle yayacaksınız. Bitiyor arkadaşlar, merak etmeyin. 2 dakika kaldı. Çünkü ya fullleyeyim de hani hepsini koyayım, o yüzden zorluyorum şu an. Böyle yapacaksınız. Böyle yaptığınız zaman arkadaşlar siz burayı geçersiniz. Hem de geçeceğiniz dakika 18 dakika ve bunu siz eğer güzel oynarsanız, ben bunu kafadan söylüyorum şu an, azaltabilirsiniz. Evet, azaltabilirsiniz. Nasıl yapacağız biz, nasıl azaltacağız diyorsanız da çok basit, sadece böyle yapacaksınız. Ve bunu yaparak arkadaşlar günde 10K bile kasabilirsiniz. 10K demek sizin bu oyunda çok güzel karakterler almanız demek ki biliyorsunuz yani.
Bunu yapın. Çünkü bu bir daha zor gelir. Bunu demek istiyorum. Ve böyle koyuluyor. Bunu başka türlü ben yapmıyorum. Eğer bilgisayarda oynuyorsanız bu oyunu, size bir tavsiye daha vereyim. Microsoft hesabı açıyorsunuz ve oradan oynuyorsunuz. İki hesapla girmiş oluyorsunuz. Tabii bu bilgisayarınızın gücüne bağlı değişir. Yani eğer bilgisayarı donmadan açabiliyorsa yapın. Evet, bir şey daha söylüyorum. Son bitiriyorum gerçekten. Eklemek istiyorum. Ben unuttum ya. Diyecektim, ne diyecektim? Eğer ki siz ana hesabınızda tamamladıysanız, örnek veriyorum arkadaşınızla gittiniz 50'ye kadar tamamladınız. 50'de bir tane titan veriyor falan mesela. Eğer diyorsanız ki bakın bu boostlardan sadece 3 tane veriliyor hesap başına. Event'te yani 3 tane alabiliyorsun. Benim yaptığım taktikle ise arkadaşlar, yani taktik demeyelim de yeni hesap açıyorsunuz. Adına bir şey koyuyorsunuz. Eğer şey adınızda ana hesabınızın şifresini ve adını biliyorsanız böyle yapın. Diğer türlü böyle de yapabilirsiniz. Böyle daha az kazanırsınız. Ama eğer ben biliyorum derseniz şifresini, müfresini, işte adını, her şeyini işte buraya kayıt falan derseniz gidin böyle yapın. Gem delisi olun. Çok basit arkadaşlar. Ben bununla her şeyi aldım. Yani bende olmayan bir DJ TV var. Onun harici onu da almaya uğraşıyorum. Bir hafta sonra onu da alacağım. 60K gem biriktireceğim, alacağım. Neyse. Videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah verdiğim bilgiler yardımcı olmuştur. Tekrar söylüyorum. Adım sadasg1. Yorumlara da yani açıklamaya yazacağım. İsterseniz atabilirsiniz. Uncommon'a bile razıyım. Çünkü sizden gelen bir hediye. Benim için Legendary Mythic olmasına gerek yok. Uncommon bile olsa olur. Common olsa bile olur. Yani Camera Woman'a bile razıyım arkadaşlar. Yollamak isterseniz yollayın. İyi günler. Teşekkür ederim. Yollarsanız da videoya <laughs> çıkartırım yani. Sıkıntı yok o konuda. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Gününüz güzel geçsin efendim.